Maskeni niye başına taktın? Pratik olsun diye bak. <laughs> Pratik.
Ece abla.
Bismillah. Ay gel ablacığım.
Korkma sakin. Sabahtan yayınını izliyorum, yazıyorum, sana cevap vermiyorum.
Hoş geldin.
Ya nasılsın, iyi misin?
İyiyim bir tanem, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Korona var, sarılamıyorum, kusura bakma.
Yok sorun değil. Ben de Diyarbakırlıyım biliyor musun? Çok seviyorum seni.
Gerçekten mi?
Bak elim ayağım titriyor şu an.
Neresinde?
Bismillah'im ben.
Ay titre.
İyi misin?
Memnun oldum. Ben de Liceliyim. İyiyim aşkım, sen nasılsın?
İyidir ne olsun. Aşağıda ben de baktım yayın açtın. Böyle şok oldum, geleyim dedim.
Ben şey yaptım ya. Uçağı kaçırdım. Sabah benim uçağı.
Vallahi geçmiş olsun.
Bu saate kadar böyle oturmuşken yayın açayım dedim.
Ay şu an çok sevindim. Yemin ederim seni görmeyi çok istiyordum.
Ben de çok sevindim. Gel fotoğraf çekelim istersen.
Ay şu an çok mutluyum gerçekten. Şu an tipim çok düzgün değil ama
Çok düzgünsün. Benim tipime bak.
sen çok güzelsin. Her zaman. Ay elim ayağım titriyor. Çok kötü çekiyorum ben.
Ver ben çekeyim.
Gerçekten şu an heyecandan. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol ablacığım.
Rica ederim aşkım. Öptüm sen seni.
Kendine iyi bak. Ben de seni görüşürüz.
Görüşürüz. Geldim canım. Faruk abi arayabilir misin abi? Arayıp yayınımı sabote etmesin. Burada ekmek parası kazanıyorum.
Ne diyor ki?
Evde çocuklar aç. Joker Teğmen teşekkür ederim.
Ben de açım.
Alper teşekkür ederim.
Alo.
Ondan sonracığıma
Sapotu canlı yayında da
neydi onun adı?
para kazanmaya çalışıyor.
Uçan at.
<laughs> Tabii.
Uçan at. İkinci uçak biletine 800 lira verince Allah kahretmesin sizi. Başıma tofan gibi çöktünüz yemin ederim ya.
Heh, bir dakika. Alacağım seni istiyor.
Buyurun Faruk Bey, nasıl yardımcı olabilirim? Ne reklamı yapmışım ben? Kimleri? Kaldırdım hemen. Destek veya vermek istedim ya. Genç yetenekler. Ya Allah aşkına sen niye onu o kadar takıyorsun Faruk abi? Ona yapmam, kusura bakmasın, ona da söyledim. Ben onun yükselmesini istemiyorum şarkı konusunda. Söylenir. Dedim ki git dedim başka konularda. Git dedim YouTuber ol, bir şey ol. Vallahi atsın. Tabii para atarsa eğer paylaşırım. Bu kıyamı da unutmasın. Neyse şu anda canlı yayında özelimizi dökmek istemiyorum.
Faruk kapatmasın.
Kim?
Kimi? Ha benim mi? Okey olur gelirim canım. Aa yok ben gelmiyorum pardon ben bir ay ara verdim. Şarkılara çıkaracağım. Üç tane şarkım var. Diyarbakır zaten iptal. Üç tane şarkı var onlara çalışmam lazım. E tamam çok güzel çok mantıklı. Üç tane şarkı çıkacak o yüzden dans eğitimi falan alacağım. Yeni o Mastaka şarkısı. Abi ben bizim fiyatı biliyorsun onun aşağısına gelmem yani köprüye de hiçbir yere de gelmem fiyatı biliyorsun. Şu anda gelmem şu an paraya ihtiyacım yok. Paraya ihtiyacım olduğu zaman sana söylerim.
Gidelim ben alayım.
İbrahim abi çıkarmış senin köprüde.
Hayır, sen çıkacaksın ben alacağım onu. Sen bedavaya geleceksin.
Bana alma, bana alma. Benim 1,5 ay, bir ay unut. Dans eğitimi almaya başlıyorum ben. Hı. He? Nereye geliyorum? Niçin? Dağda ne yapıyoruz ya? Beni niye dağa çıkarmak istiyorsun Faruk abi? Ya bak beni bunlarla kandıramazsın. Bana para ver. Göl varmış da, deniz varmış da, dağ varmış da.
Evet.
Şile'de de var o.
Evet. Oraya geçeceğiz.
Ha. Maalesef kurtarmıyor. 7,5.
Sen ver de bir kariyerini konuşalım biz.
Tamam İbrahim abi seninle konuşacakmış. Bu konuyu düşünürüz. Beni bu ay unut. Mümkünse bu ay bana hiçbir şekilde iş yazmıyorsun. Ya beni rahat bırakır mısın Faruk abi ya? Musallat oldunuz Köprü Beach Kulüp olarak bana. Köprü Beach Kulüp olarak musallat oldunuz bana.
Tamam çıkıyorsun köprüye ver.
Tamam hadi işim var. Faruk abi yayından sonra seni arayıp iletişime geçeceğim bu konuda. Hadi görüşürüz. Aa, musallat ayol.
Alo. Bak kapattı bir de ya suratımı.
Ertan Ümit, Polis Özel Harekat Joker teşekkür ederim. Neymiş efendim? Kafama maske takmışım.
Alo.
Takarım.
Sen önümüzdeki günleri doldur Ece'yle.
Ya abi
Doldur doldur Ece'yle.
Faruk abi buradan beni dinliyorsan yapma.
Aynen aynen.
Zeynep teşekkür ederim.
Sen hiç ona bakma. Ne oldu o muhabbet? Dönüş yapmadın bana.
Faruk abi 3 tane şarkı var.
Dur.
Bana bu ay iş yazmayın ya.
Dur. Dur. Dur.
Sallatlar ya.
Aynen aynen. Aynen aynen öyle. Sen hiç ona şey yapma. Tamam ben konuşurum şimdi onunla.
Edremit Köprü mü? Akçay Köprü.
Heh.
Aynen aynen. Evet.
Polis Eymen teşekkür ederim. Arkadaki abiyi sanki tanıyorum.
En güzeli, en güzeli.
Olabilir, bu abi İbrahim abi, benim tur menajerim.
Yok yok, doğru diyorsun. Sıkıntı büyük. Aynen. Aynen. Hı hı.
Aleykümselam. Tubiş teşekkür ederim.
Çıkmaz çıkmaz. Büyük sıkıntı.
Zeynep Nur'dan aşkım sana da çok teşekkür ederim.
Vallahi. Evet.
Burhan.
Aynen öyle. Hiçbir şey yapamaz.
Yoksa bir artık uçan at mı geliyor sonunda Burhan?
Evet.
Az önce söyledim söyledim kaçtın Burhan.
Aha.
Allah senin boynunu koparmasın Burhan.
Aha.
Beni terk ettin gittin.
Evet.
Ece nasılsın? İyiyim canım, sen nasılsın?
Ha, en güzeli. Doğru diyorsun. Doğru doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Cio nerede? Çöpe attım onu. Kafasını kesip bir çöp konteynerine terk ettim.
En güzel. Ha, şey bir şey diyecektim ben sana.
Hatay'a gidiyorum.
Ne diyecektim ya? O, ha isim listesi atacaktın bana. Şu reklamla ilgili. Ya işte bekliyor çocuk.
Abla maske çok iyi. Teşekkürler canım, her zamanki halim.
Tamam, kafada Ece'ninki var zaten. Bir iki tane daha isim var ki.
<laughs> O Çağatay Reis hoş geldin.
Oradan bir yolumuzu bulalım.
Burhan'a sabahtandır kendimi yırttığım uçan ata atmak için mi geldin yoksa Çağatay?
E tamam, ver ver ver. Bayan olsun yani, bayan giyim orası.
Dınananın.
Evet, bayan giyim.
Dınananın.
Erkek yok. Erkek istemiyor.
Oy.
Olur olur. Olur. Sen fiyatlarıyla birlikte onları bana gönder.
Tövbe, bu nasıl bir tip oldu yine ya? Sayın Çağatay. Çok uzun zamandır yayınıma gelmiyorsun.
Tamam ben şey, ha tamam.
Farkında mısın bilmiyorum ama Tuğba teşekkür ederim.
O zaman sen
Ay Tuğba çok teşekkür ederim aşkım.
aga sen bizim alacağımız, ha o, biz seninle bölüşelim onu.
Teşekkür ederim. Çağatay, uzun zamandır yayınıma gelmediğin için sana tavsiyem bana bir uçan at atmandır.
Tamam. Tamam abi. Tamam oldu. Tamam, başka kim var?
Çünkü Burhan'ı az önce atmadı. Birazdan Burhan'ı engelleyeceğim.
Onlar ne kadar?
Lütfen beni sinir etmeyin.
Tamam.
Bir kere uçan at atmadınız bana bu hayatta.
Ha tamam ama
Bir kere.
tamam. Ha iyi tamam. Tamam. Ece'ye kaç veririz?
Ne?
Ha
Ne?
Ece'ye 250 lira veririm ben ya.
Ne 250'si?
Reklam reklam.
Git be manyak, sen 250 ya.
Tamam. Tamam ben bir konuşayım. Tamam ben bir konuşayım. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Meloş teşekkür ederim aşkım. Ne 250'si be? Tövbe ya Rabbi ya Resulallah.
Ben veriyorum ya. Cepten öyle. Hediye.
Ne?
Ya hediye hediye.
Yok canım, ben hediye istemem 250 lira. Bana atıyorsan gir şuradan uçan at at.
Bir fotoğraf istiyor çocuklar.
Ha?
Fotoğraf.
Gel ablacığım. Bir dakika arkadaşlar, fotoğraf çek. Ay nasıl çirkin çıkıyorum.
Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar. Polis özel harekat teşekkür ederim. Çağatay Allah belanı vermesin. Buradan ben bu maskeyi kafama takarım ve küserim sizinle de.
Çeker giderim.
Ha? Abla butik ne oldu? Çöpe attım. Au. Bu sesle şarkı söylüyor. Sana ne çırtik? Sana ne? İstersem borazan gibi sesim olur, şarkı çıkarırım. Beğenmiyor musun? Dinleme. <laughs> Gerçi mümkün değil çünkü TikTok'ta keşfette sürekli şarkılarımı duyuyorsun. Ne yapacaksın? TikTok'u silsen en iyisi. <laughs>
Hasan merhaba.
Teğmen teşekkür ederim.
İbrahim ben nasılsın?
Çağatay teşekkür ederim ama aynı zamanda Çağatay'cığım Allah belanı versin.
Şey ya konuştuk. Dedim ki bir şey yapacağım. Fiyat çıkartacağım. Sana dönüş yapacağım dedim.
Seray Özcan iyi yayınlar diler.
Cuma günü aradım.
Teşekkür ederim.
Aç No'ya bastı. Ya, hatta mesaj yazdım dedim.
İngilizcem aşkım hoş geldin.
Ararsan hani hem anlatayım hem fiyatları vereyim dedim.
Folo teşekkür ederim.
Dönmedi. Bugün tekrar hatta saat 1.30 gibi falan 1.25 gibi falan tekrar aradım.
Tuğba Eylül teşekkür ederim. Arkadaşlar her zaman söyledim yine söyleyeceğim. Ben sanatçı değilim.
Gene No'ya bastı. Ben de mesaj yazdım.
Ben fenomenim.
Dedim ki özel yazılım fiyatım 12 bin lira.
Tubiş aşkım çok teşekkür ederim. Asla sesim güzel gibi bir iddiam olmadı.
Template üzerine güvenlik yazılımı yaparsam 8 bin lira.
Benden isteneni veriyorum ki çok yüksek dinlenmeler alıyor.
İkisi de aynı hizmeti verebilir.
Fenomenlerin işine insanların istediğini vermek, eğlendirmek.
Diye ya mesaj yazdım. Cevap da vermedi zaten.
Ben ne yapıyorum?
Evet, bilgin olsun.
Eğleniyorsunuz ki dinliyorsunuz.
Ha, bilgin olsun yani.
O zaman neden linç yiyorum acaba?
Tamam. Eyvallah. Görüşürüz. Yani ilgilenmediğimi düşünme.
Çıkıyor elin Habeş maymunları.
Ben araştırmamı yaptım ettim.
Benim sesim güzel, Ece'nin şarkısını 50 milyon dinliyorsunuz.
Yazılımcımla konuştum filan.
Gerizekalı yap benim kadar güzel, mükemmel şarkılar.
En uygun şekilde verdim fiyatını siz aradasınız diye.
Seni de dinlesinler. Aptal. Rüya teşekkür ederim.
Bilmiyorum. İki defa No'ya bastı. Şu an konuşamıyorum diye.
Kıskanç çırtık, ben seni hayatımda görmemişim.
Hani dönmedi de.
Ben seni tanımıyorum.
Dönse yani diyeceğim ki
Sus hele ya, burada yayın yapıyorum.
çalışıyorum. Tamam. Tamam oldu. Teşekkürler. Görüşürüz.
Ondan sonra kıskanç çırtık, ben seni hayatımda görmemişim. Sen niye gidip gelip benim eğlenenler 10 yaşında, 10 yaşında gerizekalı, 10 yaşında. Gidiyorum mekanlara, ben sahne alıyorum. Mekan alkollü, 18 yaş altı girişi yasak ama ağzına kadar dolu oluyor. 10 yaşında. Salak ol. Ece'nin çileği hangi mesaj aşkım? Beyinsiz 10 yaşındaymış. Sensin 10 yaşında özürlü. Sinir etti beni ya.
Yeter ya. Alo. Aşkım susma. Alo. Bu aşkı kıyma. Bugün Arsuz'a geliyorsun. Evet aşkım, şu anda havaalanındayım. Uçağı kaçırdım aslında, sabah gelecektim. Ama gelemedim. Çünkü uçağı kaçırdım. Sonra uçağın biletinin parasını da kendim vermek zorunda kaldım. Şu anda tansiyonum düşüyor. Uçtu. Eskiden mekan almıştı sabahkini. Ama şimdi bunu kaçırdığımız için kendim ödedim.
Bir burger için gitti.
Moralimin bozuk. Gece paralısı son model arabası bitmiyor. Merhabası taş gibi manitası akıyorlar aleme can. Arkadaşlar rica etsem bana hediye atar mısınız? Allah Allah. Aziz Yurtseven teşekkür ederim. Kendim için gene diyorum arkadaşlar, diyor bana hediye atar mısınız diyorum. Acilen uçak biletinin parasını çıkar. <laughs> Resem hastası olarak seni seviyorum. Sana kurban olurum.
Benim de reklamımı yap da ben de TikTok açayım bari.
Bir şeye ihtiyacın var mı? Eda Merve. Teşekkür <laughs> ederim aşkım. Böyle böyle dilencilik yöntemiyle biliyorsun. Sahnelerden ve canlı yayınlardan arta kalan zamanlarda Cuma'ya gidiyorum ben dilenmeye.
Evet.
Asıl mesleğim dilencilik. Ben bundan hoşlanıyorum. Böyle böyle dilenme yöntemiyle herkes bir 5 lira, 3 lira, 10 lira ata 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 800'ü çıkaracağız diye düşünüyorum.
Tamam.
İlk destek İbrahim abi. Allah senden razı olsun. <laughs> Eda'cığım teşekkür ederim aşkım. Allah senden razı olsun. Allah tuttuğun altın.
Allah razı olsun.
Semih teşekkür ederim. Nasıl güzelsin böyle. <laughs> ÖDCFC iyi yayınlar diler. Teşekkürler canım. Hatay'da kaç gün kalacağız? Bir gün.
Bir gün.
Yarın kaçta dönüş? 6 akşam.
6.
Ulan keşke sabah alsaydık, uyumadan gitseydik.
Sabahın altında.
He.
Sonra kızıyorsun.
<laughs> Ben de değişik veriyor. Uyuyor.
Adana'da yemek yiyeceğiz.
Ah.
Tabii.
Şuradan şuradan.
Gezeriz.
Hadi bakalım. Gucci gang, Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım, alalım. Hadi bakalım. Gucci gang, Gucci gang nasıl yapalım? Yeni şarkı geliyor mu? Tam bir değil, iki değil, tam 3 tane yeni şarkı geliyor. Biri hareketli, ikisi slow. Bu ay çıkacak olan slow bir şarkı. Eda'cığım aşkım. Teşekkür ederim. Şaka yapmıştım. Vallahi yeter. Şakaydı o. Follow polis teşekkür ederim. Eda tamam bir tanem. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol. Öpüyorum kocaman. Bu ay çıkacak olan böyle. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Böyle. Yavaş yani böyle baya. Sonra bir tane mastika çıkıyor. Oo, mastika mastika böyle bir şarkı.
Esma teşekkür ederim. Üçüncüsü de bir tane sürpriz rapçiyle düet. <laughs> Acaba kim? Yorumlarınızda bekliyorum. Acaba kim? Yani aşağı yukarı hepinizin tanıdığı bir rapçi beyefendi kişilikle. Esma teşekkür ederim aşkım. Enes Öykü follow teşekkürler. Merve hoş geldin. Merve sen neredesin kaç gündür? Esma teşekkür ederim. Meg değil arkadaşlar. Meg de o yani TikTok'ta alakası olmayan biri. Normal bildiğimiz çok eski bir rapçi ama yani hepimizin ergenlik dönemimizde, lise yıllarımızda falan dinlediğimiz biri. Müziği bırakmadı. Hala müzik yapıyor. Öyle yani. Ne Feroz, ne No bir arkadaşlar. Yok hayır. Ceza Reynmen'le yapmamış. Benle mi yapacak? Biraz beyin bedava. Ezel de değil. Arsız Bela tabii ki. <laughs> Bildiniz. Hiçbiriniz bilemediniz. Aşk olsun. Dün gece Diyanet'e karşı çıktık. Boştuk sen ben de sardı ki biz. Arsız Bela'nın hangi şarkısı vardı? Bile bile sevdim ben. Sevmediğini bile bile sevdim. Şimdi de bana yol yakışır. Ah, bıraksana be dostum. Gitsin zalim ellere. Nasıl sevilirmiş kaderiyle görsün iyice. Terk edip de gitti öyle durmadı hiç sözünde. Sevmemek varmış galiba o kahpenin özünde. 11'inde adımı annem koydu işte Efecan. Şimdi kalan tek bir genç var dertlerinle ağlayan. Merveciğim teşekkür ederim aşkım. Söylemem sürpriz dedik. Bigo'dan açmayacağım aşkım ya bir süre. Hiçbiriniz bilemediniz. Hiçbiriniz. Evet tabii ki de Killa Hakan. <laughs> Merve teşekkür ederim. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Maalesef henüz yazan çıkmadı. Zaten çıksa da söylemem. Sürpriz olsun size. Söylemem. Erkan Murat teşekkür ederim. Bakın bu ay Sevesim Geliyor çıkacak. Benim slow şarkım. Tekrar söylüyorum. Sevesim geliyor sevesim. Hediye dağıtıyorum, teşekkür ederim. Yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim yine teninde kalır benim. Böyle bir şarkı. Sonra bunu çıkardıktan sonra Mastika mastika öyle bir şarkı. <laughs> Çok eğlenceli Mastika şarkısı. Sonrası o rapçiyle düet. Her birinin arasında bir ay var. Cio ile düet düşünüyor musunuz? İlerleyen zamanlarda neden olmasın? Erkan Murat teşekkür ederim. Efecan değil tabii ki arkadaşlar. Arsuz'a geleceğiz. Yoldayız şimdi. Tripkolik de değil. Ama Seda arkadaş olduk biz Seda'yla. Belki ilerleyen zamanlarda olabilir. Dilara teşekkür ederim. Bu saatten sonra kendimi sanata adıyorum arkadaşlar.
Onlara vereceğimiz para, bizim bölüşeceğimiz para. Yani.
Faruk abi mi? Faruk abi mi? Ses açsana. Faruk abi sen İbrahim abi dinleme. Bu ay bize iş yazmıyorsun. Bu ay 3 şarkıyı yapacağım. Bu ay 3 şarkıya çalışmam lazım.
Faruk, Ece'yi dinlemesen, Ece'yi dinlemesen.
Dans almam lazım. Şarkılar için şan eğitimine gitmem lazım.
Bizim şan dur ya bir dur.
Bu ay ağzıma kadar doluyum. Şarkıların kaydına gitmeden önce şan eğitimine gideceğim mutlaka.
E tamam git. Dans da sırada bekliyor.
Bu ay hızlandırılmış bir şan eğitimi almam lazım.
Şu Merve'yi aramamız lazım.
Kime?
Kızı.
Merve kesin gelecek.
Tamam.
Bu sevesim geliyor.
Konuştun mu sen Merve'yle?
Bak. Döneceğiz ya buradan.
Faruk sen bana fiyatları düzgün bir şekilde versin o zaman.
Aslı geldi. M'yi teşekkür ederim. Bak şimdi. Döneceğiz ya pazar günü. Bu hafta cuma günü Sevesim'in klibi çekiliyor. Klip çekildikten sonra Sevesim'le işim bitmiş oluyor. Direkt Mastika'ya geçiyorum. Mastika'nın kaydını almak için Mastika'yı yazan adamla dersim var. 12 saat falan onunla ders almam lazım. Çünkü Mastika biraz zor bir şarkı. Söylemek için ders almam lazım. Ondan sonra 12 saat derse gideceğim. Sonra kaydını alacağım. Ondan sonra kaydını aldıktan sonra Merve ile dans dersi alacağım. Ve klipte dans ekibiyle dans edeceğim. Bir sürü işim var. Bu ay beni salın.
Efendim.
Arkadaşlar biri yazmış ki Diagno'ya hak vermen çok güzel falan filan.
Evet.
Şöyle söyleyeyim size. Onların geçtiği yoldan ben de geçtim.
Neden kapandı?
Ben de o şahısla arkadaştım ki ben herkesle arkadaşım. Yani baktığınız zaman sosyal medyada benim hiçbir düşmanım yoktur o şahıs dışında.
Hiç kapalı olamaz çünkü kırmızı şarteli indirmediyse kapanmaz.
Herkese illaki bir iyiliğim dokunmuştur yani.
Neyse ekranın arkasında düğmesi var yine aynı yerde.
Herkese illaki bir iyiliğim dokunmuştur. Kimseyle düşman değilim. Sadece işte o şahısla düşmanım.
Aç orayı.
O şahıs dolayısıyla da Diagno'yla da kavgamız olmuştu ama fazla cevap vermedim ben Diagno'ya yani.
Bastın mı?
O şahıs kadar üstüne gitmedim Diagno'nun.
Sağda arkada. Tamam. Tamam açılsın o.
Ben yaşadıysam, beni bile kandırdıysa herkesi kandırır.
Açılınca şey yapacak.
Bir insanın bedeni ne olursa olsun ruhu kaşarlaşmasın ya.
Şifre soracak sadece, tamam mı?
Ya diyeceğim bu.
O zaman sorarsın.
<laughs>
Ha, ararsın beni.
Ece'nin tontişi yazmış ki Ece ablanın düşmanı yok diye diss atamıyor. <laughs> Haklı bir isyan aşkım.
48 48. Tamam. Hadi bay bay.
Mustafa Teğmen teşekkür ederim. MFC Merve hoş geldin. Ne oldu?
Başka bir şey.
Ondan sonra Mastika'nın kaydını alacağım. Sonra 12 saat falan dans dersi alacağım yine hızlandırılmış. O dansçı kızın grubunu klipte oynatacağım muhtemelen. Ben de önlerinde dans edeceğim.
Sen o dansçıyla konuştun mu? Tamam.
Konuşacağım işte. Ondan sonra beni takmıyorsun ki. İbrahim Nacak, geçen sefer sana dedim ki gel dedim, seni takip edeceğim dedim, gelmedin. Dur dur dur, unicorn at, uçan at at, dur bunları atma. Zaten 5 tane atıyorsun para yağmuru. Bari uçan at at, onlar çok güzel çünkü. <laughs> Zaten aynı paraya veriyorsun, bari uçan ata ver çocuğum. Bu arada İbrahim seni takip aldım, çok teşekkür ederim. Geçen sefer seni aradım bulamadım. Kaçmışsın yayından. Egoistin biri Teğmen Follow, teşekkür ederim. Neye gülüyorsun? Bana mı gülüyorsun?
Para.
Eskisi gibi story falan atsana aşkım. Aşkım sana bir şey diyeyim mi? Başımı kaşıyacak vaktim yok. Allah belamı versin. Ama rica etsem beni Instagram'dan takip eder misiniz lütfen? Buradan Instagram'a gider misiniz? Ozada İsmailova teşekkür ederim aşkım. Arsuz'a geliyorum aşkım. O kadar yoğun, yani o kadar yoğun çalışıyorum ki arkadaşlar.
Tamam tamam.
Yemin ederim başımı kaşıyacak vaktim yok.
Tamam tamam. Uygun fiyatlar veririm.
Siz dışarıdan baktığınız zaman boşmuşum gibi geliyor ama.
Tamam tamam. Uygun fiyat. Ay.
Bir tane mesela koçum var. Sahne duruşu eğitmenim var. İşte bana sürekli şey veriyor.
Tamam tamam. Uygun fiyatlar veririm.
Kitap veriyor. Özetini çıkar falan diyor. Sürekli kitap okumak zorunda kalıyorum.
Ama işte para da lazım. Para kazanmak lazım. 5 kuruş para kalmadı.
Sahneler var. Bu ay daha yeni bir ay ara verebildik.
Tamam uygun fiyatlar
Sahneler olduğu zaman mesela düşünün, size geçen hafta sonumu anlatayım. Geçen hafta sonu ne yaptık? İbrahim abiyle birlikte Cuma günü akşam saat 6'da falan yola çıktık, tamam mı?
tamam uygun fiyatlar veririm. Ama tekrar ya bana fiyatları yazman lazım. Üzerine yarı yarıya kırışacağımız şekilde bana fiyat ver o zaman.
Bayağı uzak oluyor şimdi İstanbul'da oturmayanlar için söyleyeyim. Silivri'den Yenikapı'ya gittik. Yani nereden baksanız 2 saat falan sürüyor yol trafik varken. Gittik, feribota bineceğiz. Tam feribota bineceğiz, kimliğimi unutmuşum. Döndük, geri aldık, geri gittik, feribota bindik, Yalova'da indik. Yalova'dan Bursa'daki mekanın şoförü geldi, bizi aldı. Yalova'dan aldı, Bursa'ya geçtik. Bursa'da sahne yaptık. Ozada İsmailova, çok teşekkür ederim. Yalova'dan Bursa'ya geçtik. Bursa'da sahne yaptık. Gecesinde yola çıktık, İzmir'e gittik.
Yani uyumadan. Bursa'dan İzmir'e gittik. İzmir'den uçağa bindik. Van'a gittik değil mi?
İyice karıştırdın. Bursa'dan sonra Uşak'a gittik.
Ha pardon pardon pardon.
Uşak'ta sahne aldık.
Bursa'dan çıktık gece Uşak'a gittik. O gün Uşak'ta kaldık. Uşak'ta sahne yaptık. Ondan sonra İzmir'e gittik arabayla. İzmir'den uçağa bindik. Van'a gittik. Murat teşekkür ederim. Van'dan İstanbul'a döndük ve eve zor kendimi attım. 3 günlük bir tofan valizlerle oradan oraya süründük. Ondan sonra öyle yani çok zor. Ceren'i seviyor musun? Seviyorum tabii Meryemciğim. Egoistin biri teşekkür ederim. Esma teşekkür ederim. Teğmen teşekkür ederim. Medine Narman öpüyorum seni. 28 yaşında değilim ablacığım. 21 yaşındayım ben. Yanlış yazılmış Google'a. Bir tane gerizekalı yanlış kendi kafasına göre yazmış. Ben de görünce şok geçirdim. Hayır olsam bilirdim. Şair Ahmetcan yazmış ki sahne mi sen mi? Güzel kardeşim. Ben sahne diyorum, konser demiyorum. Senin kapasiten kıt olduğu için, kültürsüz, seviyesiz, cahil köpek olduğun için anlamıyorsun. Ve ben bunu milyonlarca kez anlatmak zorunda kalıyorum. Ben konser yapmıyorum. Ben sahne yapıyorum. Ben fenomenim. Kerimcan Durmaz da gidiyor şarkı mı söylüyor orada? Ya da ne bileyim Selin Ciğerci gittiğinde şarkı mı söylüyor orada? Adamlar orada fenomen. Anladın mı? Onlarla aynı işi yapıyorum. Şarkılarım olması demek konser yapıyorum anlamına gelmiyor. Anladın mı çocuğum? Anladın mı çomar? Tövbe yarabbim ya Resulallah ya. Saçımı toplayayım. Moral muanlarım bozuldu. Murat Melike teşekkür ederim. Uçakla nereye gidiyorsun? Hatay'a.